Bir adam yolda yürürken sakat ve kötürüm bir tilki görür. Tilkinin ne eli vardır ne de ayağı. Buna rağmen yaşamaktadır. Adam şaşkınlıkla düşünür. Bu çaresiz hayvancağız neyle besleniyor? Nasıl hayatta kalıyor? Tam da o sırada ormanın içinden kükreyerek bir aslan çıkar. Avladığı hayvanı yer, karnını doyurur ve kalanını bırakıp gider. Tilki ise sürünerek kalan artıklara yaklaşır, nasibini alır, karnını doyurur. Adam bu olay karşısında büyülenir ve kendi kendine şöyle der. Madem ki tilkinin rızkı ayağına geliyor, benim de çalışmama gerek yok. Bir kenara çekilip rızkımın bana ulaşmasını bekleyeyim. Zira Allah takdir etmedikçe aslan bile rızkını bulamaz diyerek köşeye çekilir. Günler geçer, ne arayanı olur, ne soranı, ne bir dost kapısını çalar, ne de bir yabancı uğrar. Gün geçtikçe bedeni zayıflar, takati azalır. Sonunda bir deri bir kemik kalır. Tam ümidini kaybettiği sırada bulunduğu mescidin mihrabından bir ses işitir. Ey gaflete düşen adam, kendini sakat tilkiyle kıyaslama. Aslan gibi ol, çalış, gayret et, rızkını alın terinle kazan. Hem kendin ye, hem de başkasına yedir. Aciz bir tilki gibi başkasının artığını bekleme. İşte Şeyh Sadi'nin vermek istediği öğüt budur. Bir mümin, aciz bir tilki gibi çaresiz değil, güçlü, çalışkan ve cömert bir aslan gibi olmalıdır. Allah'ım bizleri güçten düşürme, rızkımızı helalinden nasip eyle. Amin.